Gül Yetiştiren Adam kitabı Rasim Özdenören tarafından kaleme alınan önemli bir eserdir. Kitap, Türk Edebiyatı'nda çok önemli bir yere sahiptir. Kitap insanın içsel yolculuğunu, yalnızlık, sevgi, anlam arayışı ve insanın hayattaki manevi derinliklerini keşfetme çabası gibi temaları işler. Rasim Özdenören bu eserinde insanın ruhsal ve manevi gelişimini sorgulayan, düşündüren ve duygu yüklü bir anlatı sunar. Kitap iki bin yirmi üç yılında basılmıştır. Türkçe bir dil ile yazılmıştır. Kitabın sayfa sayısı yüz otuz altıdır. Kitabın piyasa değeri iki yüz sekiz T L'dir. Benim sitemde kitabın fiyatı sadece yetmiş T L'dir.